Arkadaşlar herkese merhaba. Asus X beş yüz kırk bir U J incelemesini hatırlayacaksınız. İnceleme videosunu çekmiştim. Hatırlamayan arkadaşlar için ise aşağıya linki bırakıyorum ve açıklama kısmına da ekleyeceğim. İzlemek isteyen arkadaşlar orada izleyebilirler. Bilgisayarı almak isteyen arkadaşlar. Biz şimdi işin farklı bir boyutuna gidiyoruz. Biz şimdi işin, hatırlarsanız belki dikkatinizi çekmiştir, videonun altına bir yorum bırakmıştım. S S D takacağım. S S D siparişim geldiğinde yeni bir video yolda demiştim. İşte şu an izlediğiniz video tam da bu video. Evet arkadaşlar, yakından da gördüğünüz üzere S S D'miz hazır ve bilgisayara takımı bekliyor. Şimdi S S D hakkında birkaç detay vereyim. Ben S S D'yi Türkiye'den almayı düşünüyordum aslına bakılırsa. Ee, S S D'nin Türkiye'deki fiyatlarına baktığımda iki yüz kırk gigabaytının iki yüz elli lirayla üç yüz lira arasında olduğunu gördüm. Ee, hani iki yüz kırk gigabayt hep aklımda bir soru işaretiydi. Çünkü iki yüz, iki yüz kırklık bir, e, S S D aldığımda depolama alanı konusunda sorun yaşayacağımı düşünüyordum ve bu benim için yeterli olmayacaktı. beş yüz on iki mega gigabaytlara baktığımda ise bunların tutarlarının yüksek olduğunu gördüm. E, burada yapmamız gereken bir nokta vardı ve artık, e, günümüz çağında C D ROM kullanımı düştü. C D ROM kullanımlarında daha azaldığı için depolama alanları çok fazla, hard disklerimiz var, flash belleklerimiz var, her şeyi geçtim, telefonlarımız var. Telefonlara bile depolama, yedekleme yapmaya başladık artık. Ve bu da C D kullanımını çok yoğun bir şekilde azalttı. E, C D ROM yerine de ben de S S D ve hard diskleri takabilmek için kedi adı verilen böyle bir aparat var. Bu aparat vasıtasıyla işlemlerimi gerçekleştireceğim. Bu aparatı C D ROM yerine takacağız ve, e, SATA iki olarak takacağız bunu C D ROM yerine. SATA üç olarak S S D'mizi takacağız ki hız düşümü istemiyoruz. Bundan kaynaklı. Bunların hepsini göstereceğim. Peki ben bugün, e, bu S S D'yi kendim mi takacağım? Hayır, kendim takmayacağım. Bugün çok sevdiğimiz bir aile dostumuz var ve kendisi bilgisayar duayeni diyebilirim açık konuşmak gerekirse. Ee, hem ondan yardım alacağım hem de onun da videoda görünmesini ve onunla birlikte sohbet ederek bu işlemi yapmak istedim açık konuşmak gerekirse. Kendisinin şöyle bir özelliği var. Ee, kendisi yakın bir aile dostumuz. Ee, Arda abinin evine bugün gideceğiz birazdan S S D'mizi takmak için. Ee, kendisinin şöyle bir özelliği de söz konusu. Ben, e, sanırım ikinci bilgisayarımda, ikinci bilgisayarımı kendisinden almıştım. Kendisinin ikinci el bilgisayarını kullanmıştım. Ee, ama uzun yıllar çok güzel bir şekilde hizmet etti o bilgisayar bana. Bir masaüstü bilgisayardı. Çok keyifliydi.
Şimdi gelelim S S D'mizin detaylarına. S S D'miz üç yüz altmış gigabayt. E, saniyede beş yüz megabayt hıza kadar destekliyor okuma yazma ve hızı olarak SATA üç bağlanırsa tabii bunu, e, ben çünkü AliExpress'ten satın aldığımı söylemiştim sizlere. AliExpress'teki yorumlara baktığımda kim arkadaşlar hızın düşük olduğunu belirtiyorlar. Bunu kedi vasıtasıyla C D ROM bölümünden takarsanız problem yaşanıyor. Şu şekilde problem yaşanıyor. Bu SATA iki bağlantısıyla C D ROM bağlantısından bağlandığı için SATA ikide hızlar yarı yarıya fark ediyor. Fakat bunu SATA üç olarak bağladığınızda yaklaşık olarak beş yüz megabayt kadar okuma yazma hızına sahip olacaksınız. Ben bunu iki dolar indirim kuponuyla, e, o dönemde de Goldenfir'in orijinal mağazasında iyi bir indirim vardı. yüz altmış yedi liraya aldım yeni kullanıcı indirimiyle. E, yeni kullanıcı indirimi de şu şekilde de AliExpress'i daha önce defalarca kullandım. Fakat bu iki dolarlık indirim alabilmek için yeni bir kullanıcı açtım. Bunu da buradan itiraf edeyim. Evet, şimdi hazırsak S S D'mizin bilgisayara takım kısmına geçebiliriz.
Here we go.
S S D'den Windows kuruyoruz. <laughs> Şimdi şeyi yükleyelim. Ee, neydi? Clear Disk miydi?
Evet.
Tamam, onu yükleyelim. Test yapalım. beş yüz otuz üç, oha. Çok iyi.
Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Dün S S D'mizi ge-, takımını gerçekleştirdik. E, fakat videonun, e, ikinci bölümünü çekmem bir sonraki güne sarktı. E, tabii siz bunları tek bir video halinde izleyeceksiniz. Şimdi zaten, e, izlediğiniz videonun S S D'nin takım kısımlarını buraları seslendirerek değil de sadece videoya odaklı çekmek istedim. Bunların şimdi içeriklerini ve detaylarını burada anlatmak istiyorum. Nelere dikkat etmemiz lazım S S D'yi takarken onlara birazcık yakından bakalım. Bilgisayarı öncelikle bu şekilde açıyorsunuz. Düz bir vaziyette. Bilgisayarın tırnaklarını, arkadan vidalarını söktükten sonra, bu kısımdaki vidaları sıralı bir şekilde söktükten sonra ön kısmın ekranını kaldırıyorsunuz ve buradan sert bir kartla, benim yanımda İstanbul kart vardı, İstanbul kartla yap-, işlemi gerçekleştirdim. Buradan işlemi kaldıra kaldıra makinenin ön tarafını açıyorsunuz. Ardından içeride sizi iki tane soket karşılayacak. Bir soket küçük ince soket, bir de büyük bir soket. Bu soketleri narin bir şekilde çekerek değil, başlarını kaldırarak içlerinden işlemleri çıkartıyorsunuz. Sonraki aşamada kendime hedef olarak koydum. Orada yine, e, çok memnun kaldığım Goldenfir'in mağazasından RAM'imi alacağım sekiz gigabayt olarak.
Bakalım onda nasıl bir performans ya da ne gibi olaylar yaşayacağız bir iki ay sonra görmek üzere. Şimdi isterseniz şöyle bir bilgisayarı açalım. Bakalım bizi neler bekliyor. İnanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Yani tarif edemem. Ee, zaten bu bilgisayarı kullanan arkadaşlarımız biliyordur. İnanıyorum ki. Ya lanet olsun bu bilgisayar yine açılmıyor. Bir dakika oldu, bir buçuk dakika oldu. Bunları beklerken çok acil bir işiniz var ve evden çıkmanız gerekiyor ama çok acil bir veri aktarmanız lazım ya da farklı bir rezervasyon yapmanız lazım. Çıkmadan önce halletmeniz gereken bir işlem. Basıyorsun. Beklemekten bekliyorsun. Şimdi gelin bakalım S S D ne kadar hızlı açılıyor onu görelim. Evet, bilgisayar kendine geldi. Bu işlemleri bu kadar hızlı yapabilmem gerçekten inanılmaz benim için. Öncelikle beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bir YouTuber değilim ya da YouTube'u meslek olarak yapmıyorum. Sadece bu video, bu bilgisayarın bir inceleme videosunun eksikliğini görmüştüm ben, e, YouTube'da. Bu inceleme videosunu gerçekleştirdim. Ve sizler tarafından, hani bir YouTuber olmayan bir insan tarafından kanalımda başka videolar var, oyun videoları var, e, farklı böyle, e, kendimize eğlenceli olarak gördüğümüz videolar var. E, üniversite zamanlarında yapmış olduğum bir şaka var, yürümüş gitmiş. E, ayrıyeten, e, bunların hepsini bir araya topladığımızda bir bilgisayar videosunda yaklaşık olarak dört bin kez izlenmek ve bunun altından etkileşim alarak insanlar tarafından takdir toplamak benim için iyi bir duygu oldu açık konuşmak gerekirse. Bunu da, e, size bir borç olarak bildim. Yoksa S S D takıp kullanıp yoluma da bakabilirdim ama video çekip içerik üretip bu konuda sizlere de yardımcı olmak ve S S D takmak isteyen arkadaşlarıma bir nebze olsun fikir sahibi olmak açısından içimden geldi açık konuşmak gerekirse. Ee, buradan da sözüm olsun, yakın bir zamanda iki ay içerisinde, bir iki ay içerisinde RAM videosu da yakın zamanda gelecek. Ee, bana sormak istediğiniz bir şey varsa alttan yorum olarak bırakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Belki bakarsınız yeni yeni içerikler de gelmeye devam eder. Sizin tarafınızdan gördüğünüz eksiklikler ve bunu böyle yapsaydın, şunu da şöyle yapsaydın, keşke bunu burada bu şekilde yapmasaydın dediğiniz noktalar varsa onları da düzelteceğime söz veriyorum sizlere. Bütün öneri ve dikkatli öneri ve isteklerinizi dikkate alacağımı şimdiden sizlere söylemek isterim. Çok teşekkürler beni izlediğiniz için. Görüşmek